Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Shadow Fight oynayacağım. Hileli ama para hileli değil. Sadece yani alabileceğimiz şeyler bir. Her şeyi bir. O yüzden biraz güçlüyüm. Adamların içinden geçeceğiz bugün. Ve bayağı iyi bir dövüş yapacağız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi adamları bayağı iyi döveceğiz. Hadi be. Hadi lan ha. Evet evet evet. Ha ha. Oğlum bitirdim lan sizi. Gördüğünüz gibi her şey bir. Ve şimdi ne yapalım? Şirret. Oğlum sen şirretsen biz de gölgeyiz. Ve hadi bakayım. Oğlum ne lan? Oğlum sen kime vuruyorsun oğlum? Olsan. Oğlum noobsunuz lan. Hepiniz noobsunuz oğlum. Bugün Minecraft videosu atacağım. Brawl Stars da gelebilir. Sadece abone olun ve videolara like atın ve takip edin. Oğlum otursaydı var ya. Seni bir zehirleyelim biz ya. Oo ablaya bak. Eğer bu tarz videoları beğenirseniz daha fazlası gelir. Shadow Fight istemezsiniz ve Brawl Stars olur. Kutu açılımı da yapabiliriz. Öyle hadi ya, çok şükür. 2 dakika oldu, hala biz adam öldüremiyoruz yani. Shadow Fight'ta böyle yaptık. Bir bölüm daha atalım. Hadi oğlum ya, dağmış. Dağ kim lan bize? Dünya işlemi dağmış diyecek. Hani bunu al sen bir. Sonra bunu al. Tam zehirlendin zaten. Sen kendi kendine ölürsün. Hadi bay bay. Bu kadar ya, bu kadar işte. Uy, kafaya manyak gibi be. Adam da fena değil ha. Ama ben daha fena. Ve buradaki videomuzun sonuna geldik. Daha fazla ve daha uzun videolar istiyorsanız kanala beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Birazdan da Brawl Stars videosu atacağım. Hadi görüşürüz, bay bay.